Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle gazoz kapağı biriktirme videosu bu. Yani gazoz kapaklarını göstereceğim size. Tabii çıkarsa. Şöyle bayağı bir var. Şöyle. Arkadaşlar bu bir yıllık falan. Şöyle. Bir yıllık birikim. Aslında bir yıllık değil de bir günde yapmıştım bu birikimi ama bir yıl önce yapmıştım. Yeni kapaklar olanlar da var içinde. Hiç biriktirmiyordum. Yeniden başladım biriktirmeye. Coca-Cola kapağı. Basit. Yani çok nadir bulunmaz yani çünkü insanlar artık içiyorlar hep. İnsanların içmediği şeyler gelirse söylerim. İkinci Coca-Cola. Mesela arkadaşlar bu sultanı bulmanız biraz zor. Şu sultanda. Arkadaşlar bakın. Şurada bir kapak vardı. Bulursam göstereceğim. Bakın. Mesela <clears throat> bunu artık kullanmıyorlar. O yüzden çok nadirleşiyorlar böylece. Yani bulmak zorlaşıyor. Burada Sırma diye bir kapak var. Ama bu da eski duruyor. Niye eski gibi? Çünkü yıpranmış yani. Bunu bir de topraktan çıkarıyorsun sonuçta. İşte gelelim en eski kapaklara. En eski kapaklardan bir çeşitleri. Evet, bu da çok eskiydi. Zaten görüyorsunuz. Bu çok eski. Niğde gazosu. Bunu bulmak artık çok zorlaştı. Eskiden çok bulurduk. Ama bak bu da bulunuyor artık. Bu da nadirleşmeye başladı. Nadirleşmeye, bitmeye başladı. Çünkü yerlerde görmeye başladım. Bu da çok eski. 1900'lerin falan olması lazım. Çünkü gördüğünüz gibi hiçbir şey yok. Coca-Cola değil. Zaten Coca-Cola'nın kapağı böyle değil. İşte bu biraz eski. Böyle sökülmüş şeyleri. Bu da artık nadir bulunuyor. Uludağ'ın böyle bir kapak.
Bu en çok bulunan kapaklardan bir tanesiydi. Artık bunlar yeni çıktı bu arada. Yani bir ay değil de yani bir seneye yaklaştı çıkalı havaya. Ama bu kapaklar çok güzel şekilleri. Çünkü yukarı doğru yeşil ve alta doğru da mavi. Aa, öz kaynak. Öz kaynak eskiden çok popülerdi. Bu da kamerada niye hiçbir şey odaklamıyor? Heh. Odaklarsa. Heh. Güzel odaklamıyor ki arkadaşlar. İşte öz kaynak. Öz kaynak eskiden çok bulunurdu. O kadar sıradandı ki eskiden. Şimdi nadir olmaya başladı. Bunun valla bilmiyorum. Dört yapraklı yonca diyorum buna. Bunlardan bende var. Bu çok eski bir kapak. Çünkü zaten biliyorsunuz böyle şeyler yok artık. Bu da onun yeşili. Şöyle. İkinci Niğde gazosu ama bu biraz daha yeni. Yeşil Sultan yine. Olanları hızlıca göstermiyorum. En popüler olanlarını size göstereyim. Bunlar artık çok popülerleşti. Eskiden nadirdi şu bey pazarlarından. Bakın bu bey pazarlarından. Ama şimdi çok şey. Arkadaşlar bir de şöyle. Bakın bunlar 3. Şimdi üçüncü oldu bu. Sonra Uludağ. Ya, o da eski aslında. He, Kızılay. Şimdi eski diyebiliriz ama bu da yeni çeşit değil yani. Eski olduğu için şöyle biraz paslı. Ama güzel bir kapak. Şimdi yeşil dört yapraklı yonca. Ha, oha, en eski Beypazarı arkadaşlar. Görüyorsunuz, baksanıza. Evet, şimdi bu çok eskilerden. 1900, 1800'lerden kalma. 1900 ve 1800.
Bu. Sonra çok az kaldı. Bitecek şimdi. Avşar. Eskiden bulunuyordu ama artık nadirleşmeye başladı. Hızlıca. Oo, bayağı bir şeyimiz var. Ha, Pepsi. Pepsi artık hiç bulunmuyor yani. Çok nadir. Bir de bu hiç bulunmuyor. Bak bu eski Pepsi şeyi. Yeni Pepsi'lerden bulunuyor da bu çok eski. Pepsi logosu bile farklı. Beypazarı dur. Bu elvan. Bu neredeyse hiç yok. Bu aslında şey su. Hamidiye suyunun yeni markası, yeni şekli. Ama bu yeni ama hala unutulmuş durumda. Ben nereden bileyim? İşte nadirlere girmeye başladık. Bu kısım nadir. Şu kısım nadir. Yani çok nadir. Evet arkadaşlar, Kızılay yeşil. Bu çok nadir. Bunu bulamaz. İşte Sultan Kırmızı. En nadir kapak bu. Çünkü bunu hiç bulamazsınız. Artık bu kadar çok unutuldu ki. Yani en eski diyemeyeceğim ki. De en nadir kapak o olabilir. Bu sırma nadir ama çok nadir değil. Eskiden sıradandı. Şimdi nadir olmuş. Dur şu Romara'yı alayım. Yine sırma var. Beypazarı olmayanlara bakıyorum. Bunlar vardı. Heh, bunlar. Bu kadar kaldı. Şu kadar. Arkadaşlar bu da çok eski bir kapak. Ama ben bu kapağı çok seviyorum. Yani şöyle desenleri falan. Bunlar en eski kapaklar. Yani 1900'ler vardır ya da 1800. Bu neymiş? Heineken yazıyor. Öyle bir şey. Orijinal yazıyor üstünde. Cola Turka. Türk marka kolası. Sarı Kız Alaşehir. Bu da çok şeydi. Ve tamı tamına bu kadar var. Gazoz kapakları. Yeni gazoz kapakları bulacağım. Böyle 100 tane. Burada 100 tane olduğunda şu an 30 20-30 vardır. Ben bu 100 kapak olduğunda paylaşacağım. Video paylaşacağım. Ama bir şartla.
Videoya en fazla 200 like. 150 like atarsanız da olur ama en fazla 200 like. 100 like'a 50 50 yaparım ve gösteririm 50 tanesini. Görüşürüz.